Yatırım üst üste koyuyoruz ya.
Tamam, sen arabayı al.
Araba geldi.
Benim Kaç oldu bu? yüz elli beş.
Tamam. Tamam. Gelsin abi, gelsin.
E, neyle ilgili efendim?
otuz beş.
yetmiş. Beş gelecek abi.
Tamam.
Dört tane.
Hayırlı uğurlu olsun.
Araba geri gelecek ama.
Çıktı.
Benim adım Mehmet Gönen. Çiftçilere verdiği katkılardan dolayı Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a çok teşekkür ediyoruz.
Yüksel Yazar. Gerçekten çok güzel bir hizmet. Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz.
İsmim Özcan Yarar. Geleceğimiz çocuklarımız için bu köy halkını düşünmüşler. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras, Ula Belediye Başkanımız Mehmet Caner'e sonsuz teşekkürler ederiz.
Hatice Eşeli. Fidanlarımızı dikiyoruz, yetiştiriyoruz. Kendi ürettiğimiz şeyleri yiyoruz sağlıklı bir şekilde. Muğla Büyükşehir ve Ula Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Mehmet Caner, Ula Belediye Başkanı. kırk dört üreticimize hem zeytin hem de ceviz fidanı dağıtımı yapıyoruz. Bu sadece fidan dağıtmak değil, üreticiye ne kadar değer verildiğini göstermektir. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ahmet Aras'a çok teşekkür ediyorum.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanı Buket Kallem. Zeytin ve ceviz bölgemizin iklimine ve toprak yapısına uygun, uzun ömürlü ve yüksek katma değerli ürünlerdir. Bu fidanlarla amacımız kırsalda üretim kültürünü güçlendirmek, aile ekonomilerine katkı sağlamak, tarımsal çeşitliliği arttırmak ve iklim değişikliğine daha dirençli bir tarım yapısını desteklemektir. Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak tarımı yalnızca bugünün ihtiyacı olarak değil, geleceğin stratejik alanı olarak görüyoruz. Üreticimizin yanında olmaya, toprağı desteklemeye ve doğayla uyumlu projeleri hayata geçirmeye kararlılıkla devam ediyoruz. Tarım politikalarıyla her zaman üreticimizin yanında olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'a ve emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.